Aşçılık Ön Lisans YouTube ve Instagram kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Finallere şurada bir haftamız kaldı. Ve ben de bugün sizler için kitapları tarama yaptım. Bütün kitapları tek tek taradım. Ve ilk kez, ilk defa gibi kelimelerin taramasını yaptım ve bunlarla ilgili size videolar çekeceğim. Evet, Beslenmenin Temel İlkeleri kitabında içinde ilk kez geçen, ilk defa gibi ifadelerle e, derlediğim notları sizlere anlatacağım. İsteyen e, eğer önemli görüyorsa detaylar için sayfamıza bakabilir arkadaşlar. Sayfamıza dediğimiz kitabımızın sayfalarına bakabilir. Evet, başlayalım arkadaşlar. Birinci fotoğrafımızda ne varmış bakalım. Evet, Slow Food varmış. E, Slow Food ilk kez bin dokuz yüz seksen altı yılında Roma'nın simgesel merdivenleri yani İspanyol merdivenlerinde McDonald's Restaurant'ın açılmasıyla beraber Carlo Petrini önderliğinde kurulmuş bir nedir? Oluşum diyebiliriz. Bu şekilde, yani ilk çıktığı yer İtalya. Genelde sınav sorularında ilk çıktığı yeri soruyor ya da tarihini soruyor. İtalya bin dokuz yüz seksen altı diyebiliriz. Başlangıcı bu. Diğer ilkimiz neymiş bakalım. Burada obur bir adam var. Kadın var daha doğrusu. iki bin on beş araştırmalarına göre tarihte ilk kez, yine ilk, aşırı kilolu insanların sayısı açlık çeken insan sayısına eşitlenmiş iki bin on beş verilerine göre yine bir ilk. Diğer ilkimiz neymiş? Evet. Ekonomik bakımdan gelişmenin ilk şartı insan gücünü üretimi arttırmak için en iyi şekilde kullanmakmış. Yani ilk şart. Bundaki ilk de ilk şartmış. Diğeri. İlk keşfedilen B grubu vitamin B birmiş arkadaşlar. B bir vitamini. Molekül yapısında bulunan kükürt nedeniyle önceleri tiovitamin, sonralar ise tiamin adını almıştır. Evet, bu da bilgi. Bunlar hep bilgi derler ya, o onun gibi bir şey oldu. Evet, fotosentez yapan bir çiçek var burada. Fotosentez sonucu oluşan bitkiler üretmiş oldukları besinler ile tüm ekosistemde beslenme zincirinin ilk halkasında yer alıyor. Yani bunu bu kimseden bir şey yemiyor. Çünkü yiyeceği şeyi zaten güneşten alıyor. Bu ilk yenilecek şey olduğu için besin zincirinin ilk halkasını bitkiler oluşturuyor arkadaşlar. Diğer ilkimiz neymiş?
Vücudun harcadığı enerjinin ölçümü ile ilgili ilk çalışmalar doğrudan kalorimetri yöntemleriymiş. Kalorimetri yöntemleriyle ölçülüyormuş. Peki bunu kim bulmuş? Onu da yazalım şuraya. Lavio, Lavo, Lavoisier ismi. Herhalde bulan kişinin ismi. Tam olarak kitapta şeyini bulamadım. Lavoisier. Demek ki kalorimetrenin mucidi diyebiliriz. Bu şekilde aklımızda kalsın arkadaşlar. Geçtim. Evet, kuru baklagiller. Kuru baklagiller insanlığın ilk ehlileştirdiği bitkilerdendir. Hatta bunun ilkini sorarsa arpa diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Doğuştan sonra bebek ilk altı ay sadece anne sütüyle beslenmelidir. Kolostrum doğumdan sonra salgılanan ilk süt olup üç beş gün devam edermiş. Miktarı azmış ama besleyiciliği çokmuş. Yine sütle ilgili bir ilkimiz var. Neymiş? Anne sütüne benzer standart formül ilk kez bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on dört yılında geliştirilmiş ve bin dokuz yüz yirmi birde pazara sürülmüştür. Evet. Bu ilkleri not alabilirsiniz. Bu nedir bakalım? Bitkileri kullanarak hastaları tedavi etme yaklaşımı olarak açıklanan fitoterapi. Fitoterapi ilk kez bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz elli üç arasında yaşamış olan Fransız hekim Henry Henry Ler Ler Lenç pardon Lenç bir daha L yazıyoruz. Bu sefer R C yazıyoruz. İsmi böyle. Lernrec Lerch tarafından ortaya atılmış. Hangi dergide atılmış diye sorabilir. Derginin ismini şuraya yazalım. Evet. Şurada derginin ismini yazdık. La Presse Medical dergisinde yayınlanmış. İlk kez fitoterapi terimini ilk kez bu adam kullanmış. Bu dergide yayınlanmış. Hani zor soru sormak isterse e, yani diyelim ki geçmiş yıllara sınav soruları sormayı seviyor. Tamam üniversitemiz ama arada bir e, daha önce hiç sorulmamış sınav soruları sormayı da seviyor. İlk kez olan şeyleri sorabilir. O yüzden bu maddeleri beslenmenin temel ilkeleri için notlarımın arasına aldım. Umalım size bir nebze faydam olmuştur. Herkese tekrardan başarılar.